Neden altı tane hocam biliyor musunuz? Neden beş tane değil mesela? Niye altı tane? Niye yedi değil?
Sansürsüz Futbol'da altı polemik programıyla yine, yeniden beraberiz arkadaşlar. Şimdi futbolda birçok şeyler oluyor. Benim de garibime gidiyor. Şimdi tek tek madde madde sizinle bu gariplikleri paylaşacağım ve göreceksiniz ki bu bağlantıları yaptığınız zaman ortaya çıkacak şey fotoğraf size de garip gelecek. Şimdi ilk konudan başlayayım. Eski FIFA kokartlı hakemlerimizden Sayın Ahmet Çakar çıkıyor televizyona, diyor ki geçen sene diyor Ali Koç'un diyor Zekeriya Alp'le görüşmesi diyor ve bu görüşmeden sonra hakemlerin bakış açısı değişti diyor ve hakemlerin bundan çok etkilendiğini, işte Zekeriya Alp'in hakemleri Ali Koç'a satacağını düşündüğünü söylüyor ve sonra da devam ediyor. Diyor ki bu yılda diyor Rıdvan Dilmen sezonu denilmesi diyor hakemlerde Fenerbahçe'ye karşı bir tepki oluşturdu. Ve bu da diyor normalde Fenerbahçe Galatasaray'dan altı yedi puan önde olması gerekirdi. O yüzden diyor işte hakemlerin tepkisi yüzünden bu gerçekleşmedi diyor. Şimdi herkes Fenerbahçeliler diyor ki aa Ahmet Çakar bizim lehimize bir şey söylüyor. Hayır. Ahmet Çakar sizin lehinize bir şey söylemiyor. Ahmet Çakar tam tersine hakemlere net bir mesaj veriyor. Bak diyor geçen sene diyor Zekeriya sizi sattı Ali Koç'a diyor. Bu yılda diyor işte Rıdvan Dilmen ve Serdar Tatlı arasında bir ilişki var diyor. Siz buna göre bu mesajı alın diyor. Bu mesaja göre maçlarda yorumunuzu yapın diyor. Ahmet Çakar Fenerbahçelilere iyilik yapmıyor. Ahmet Çakar burada hakemlere net bir mesaj gönderiyor. Bu hakemlerle yaptığı görüşme bana göre, bana sorarsanız hayal ürünü. Böyle bir görüşme olduğunu da zannetmiyorum. Hakemler içinde böyle bir grup olduğunu da hiç zannetmiyorum. Ahmet Çakar tıpkı hakemliğinde olduğu gibi nasıl Ahmet Çakar döneminde İstanbul hakemlerinin içine Galatasaraylı olmayan giremiyorsa bugün de hizmet ettiği yer bellidir. İkinci konumuz Adnan Aybaba ile ilgili ve bu konunun da devamı. Adnan Aybaba diyor ki, buradan okuyorum. Fenerbahçe'yi hedef alan hakemler Halil Umut Meler, Alper Ulusoy, Ali Palabıyık, Zorbay Küçük, Serkan Tokat, Suat Arslanboğa, Özgür Yankaya, Arda Kardeşler, Ali Şansalan, Abdülkadir Bitirgen, Ümit Öztürk. Adnan abinin iyi niyetinden zerre şüphem yok. Çok sevdiğim bir insandır. Çok da değerli bir insandır. Yani diyor ki bu grup hakemler Fenerbahçe'yi hedef aldı diyor. Adnan abi öyle bir şey yok, ben sana garanti veriyorum. Fenerbahçe'yi hedef alan hakem yok. Fenerbahçe'yi Hedef alan hakem yok derken aslında var. Şöyle. Hakemler mesajları medya üzerinden alıyorlar. Fatih Terim üç hafta önce çıktı, dedi ki işte bizim check-up'ımızı yapıyor hakemler dedi. O günden beri var dönüp bakamıyor garibanlar. Hani geçmiş pozisyonlara. Erzurum maçında bedavadan üç puan aldı Galatasaray oradan. Babel'in yaptığı faulü görmedi hakem. Ya da görmek istemedi ya da incelemek istemediler, bilemiyorum. Hakemler mesajları bu buradan alıyor. Oturup hakemler ya bugün de Fenerbahçe'yi yakalım, bugün de Galatasaray'ı yakalım ya da M H K'den biri arayıp hakemlere bak bugün Fenerbahçe'yi yakacaksın ya da federasyondan biri Fenerbahçe aleyhine karar vereceksin dediklerini mi zannediyorsunuz? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir durum yok. Hakemler sinyalleri iyi alır. Hakemlere çok ciddi paralar veriliyor ve bu adamlar yatırım yapıyor. Evi kredisi ödüyor. Birisi dükkan alıyor yatırım yapıp. Birisi başka bir şeye yatırım yapıyor. İyi paralar kazanıyorlar çünkü. Diyelim ayda otuz bin kazanıyor adam. Şimdi otuz bini kaybetmemek için ne yapıyor? Kendini sisteme teslim ediyor. Sisteme teslim ettiği için de doğal olarak sistem nereye işliyor? E, Fatih Terim güçlü. Medyası var, politikacısı var, başka bir şeyi var. Adam güçlü. Federasyon içinde adamları var. Yakın olduğu insanlar var. Güçlü adam. Biliyor ki Fatih Terim'in arasını bozarsa başına bir iş gelecek. E Fenerbahçe'ye bakıyor. E Fenerbahçe bu işlere hiç girmiyor. Federasyonda Başkan Ali Koç defalarca açıkladı. Dedi ki biz bu işlere girmedik dedi. O zaman hakemler neyin sinyalini alıyor? Baba sen Fener'i yaksan da bir şey olmaz sana. Devam edersin, maç alırsın. Ha, Galatasaray'ın maçında bu ara gidip böyle üç dört pozisyon önceki faulü görürsen bak başına bir iş gelebilir. Bunun sinyalini alıyorlar. Yani Adnan abi, abiye katılmadığım nokta bu hakemler oturup Fenerbahçe'yi yakalım diye bir plan yapmamışlar tabii ki. Öyle bir şey yok. Mümkün de değil. Bu saydığı hakemlerin içinde üç dört tanesi, beş tanesi hatta hakikaten çok şüpheli hakemler. Gönüllerindeki takım belli bu hakemlerin. Verdikleri kararlardan da anlıyorsunuz bunu. Ama bu hakemler asla ve asla oturup Fenerbahçe'yi yakalım diye bir karar alamazlar. Öyle bir cesaretleri de yok. Cesaretleri olsa Fatih Terim'in o açıklamalarından sonra yine Erzurum'da ve sonraki hafta Ankaragücü maçında Luyindama'ya penaltı ve kırmızı kartın verilmemesi olayındaki gibi kararları alabilirlerdi. Hakemlerimiz korkak. Korkak oldukları için de ona göre davranıyorlar.
Üçüncü maddemiz yayıncı kuruluşla ilgili. Ya bu yayıncı kuruluş hakikaten bu sene çok büyük sorunlar çıkaracak. Yani orada öyle bir yapılanma olmuş ki artık. Dün Galatasaray maçını izliyorum. Şimdi ikinci penaltı pozisyonu hatırlıyor musunuz? Galatasaray aleyhine bir penaltı verildi. VAR'dan verdi hakem. Ki direkt vermeliydi Abdülkadir Bitigen. Bir hata yaptı bence. Direkt vermeliyken VAR'dan verdi. İkinci pozisyonda bir dakika sonra hakem yine net gördü aslında. Yine vermesi gerekirdi. Ama yayıncı kuruluştan ben bekledim pozisyonu böyle yakın çekim. Hani Fenerbahçe'nin bir taç, yanlış bir taç verilirse Fenerbahçe kırk açıdan gösteriyorlar yani. Hani bu penaltı pozisyonu da bir üç beş açıdan bir görelim dedim. Yok, göstermediler. İki açıdan verdiler. Uzak iki açıdan. Ve biz pozisyonun penaltı olduğunu maçtan sonra gördük net olarak. Ki maçta da hani az çok anladık o uzak pozisyonlara rağmen. Bakın yayıncı kuruluşta çok ciddi bir sorun var. Ben burada söyledim. Bir Galatasaray yapılanması var. Şimdi Fatih Terim'in en yakını Hande Sümertaş bir anda Galatasaray'dan gönderiliyor. Bakın bir anda hiç ortada fol yok, yumurta yok. Sonra bakıyoruz ki o Hande Sümertaş bir anda beIN Sports'un C E O'sunun ikinci adamı oluyor. Hemen arkasından gelen kişi oluyor. Danışmanı gibi bir şey oluyor. Ay Allah ya, nasıl olur bu? Hani basamakları böyle yavaş yavaş tırmanmıyor. Böyle bir anda zıplıyor bir basamak. Yüksek bir basamağa zıplıyor. E peki kardeşim, bu yapılanmaya karşı Fenerbahçeliler ne yapacak? Fenerbahçeliler böyle devam ederse gereken cevabı yayıncı kuruluşa mutlaka verecekler. Bakın Türkiye'de futbol Fatih Terim'in söylediği gibi sahada oynanmıyor. Avrupa'ya gittiği zaman Galatasaray'ın ne hallere geldiğini görüyoruz. Son kırk maçta herhalde iki üç tane galibiyetleri var. Onun iki tanesi de ön elemede falan alınmış galibiyetler. İşte evet, çok doğru söylüyor Fatih Terim. Türkiye'de futbol sahada oynanmıyor. Dördüncü konumuz. Şimdi Fenerbahçe biliyorsunuz müthiş bir medyaya sahip. Fenerbahçeli medya on üstü. Öyle güçlü ki Fenerli medya, yıllardır algısı yapılan medya. Atıyorum Fenerbahçe aleyhine bir hakem hatası mı? Ortalık yıkılıyor. Mesela Galatasaray lehine bir hakem hatası oldu mu? Gene ortalık yıkıyor çünkü medya Fenerli. Derken bir de hayatın gerçeklerine bakıyoruz. Gerçekten öyle mi? Şimdi YouTube'da da yayın yapan bir Fenerbahçeli gazeteci diyor ki işte Galatasaray'a işte hakem maçı etki etmedi. Fenerbahçe maçında hakem etki etmedi. Şöyle oldu, böyle oldu. Arkadaş, Türkiye medyada iyi bir yerde olmak istiyorsanız, güçlü kalmak istiyorsanız Fatih Terim'e yalakalık yapacaksınız. Bu kadar basit. Ne kadar yalakalık o kadar köfte. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bizim bağımsızlığımız çok önemli arkadaşlar. Biz bağımsız kalabildiğimiz müddetçe, biz güçlü kalabildiğimiz müddetçe bunların karşısında biz duracağız. Bizim hiç kimseden korkumuz yok. Fenerbahçeli medya ise biz oluruz gerekirse o da. Anlatabiliyor muyum? Tek başımıza mücadele ederiz. Ama bu medya düzeni içerisinde Fenerbahçe'nin hakkı yendiği zaman konuşacak adam sayısı iki üç tane geçmez. Onların da bazıları Fenerli değil, işte Adnan Aybaba gibi, işte Bünyamin Gezer gibi adamlar. Başka da bulamazsınız. Eski Fenerbahçeli futbolcular bile belli yerlere yalakalık peşinde. Fenerbahçeli futbolcular, ekmek yediğiniz Fenerbahçe formasına gidip orada ihanet etmeyin. Gördüğünüzü söyleyin yeter. Beşinci konumuz yine yayıncı kuruluşla ilgili. Yani ben artık bu saçmalıkları her hafta dile getirmekten bıktım. Onlar yapmaktan bıkmadı. Şimdi bu hafta Deniz Çoban yayıncı kuruluşta çıkıyor ekrana. Diyor ki Fenerbahçe maçında diyor e, pozisyon ele değmemesine rağmen diyor hakem diyor eğer maç almak istiyorsa diyor bu eli vermek zorundaydı. Şimdi kardeşim düşünüyorum düşünüyorum. Yani ele değmemiş olmasına rağmen hakem onu vermek zorundaydı. Yoksa M H K'den maç alamazdı. Demek hangi mantığa, hangi akla, hangi izana sığar arkadaşlar? Ele değmemiş diyor adam ya. Ya değmeyen bir elin, eli mi olur? Adam diyor ki ele değmemiş diyor ve buna rağmen hakemin verdiği karar doğru diyor. Çünkü Türkiye'de böyle uygulanıyor diyor. Ya Türkiye'de hakemlerin uyguladığı kuralların Almanya'dakiyle, Patagonya'dakiyle, Yeşilburun Adası'ndakilerle hiçbir fark yok. Hakemlerin uygulaması gereken kurallar dünyanın her yerinde aynıdır. İ F A B belirlemiştir. Yani İ F A B'ın belirlediği kurallara göre maç yönetmek zorunda hakemler. Ya eline değmemişken el vermesi doğru. Ne demek kardeşim? Bu ne demek ya? Hangi mantığına soruyor da bunu yayıncı kuruluşta dile getiriyorsun? Allah kahretmesin ya. Ya biraz biraz insanları aptal yerine koymadan konuşun. Fenerbahçe'nin hakkı yenmiştir kardeşim. Çıkacaksın orada söyleyeceksin. Fenerbahçe eğer o golü atsaydı farka gidecekti o maçta. Sen bunu söyleyemiyorsun. kırk tane takla atıyorsun. Fenerbahçe'nin hakkı yenmiş dememek için. Söyleyemiyorsun bunu. O zaman niye orada duruyorsun? Çünkü birileri seni oraya getirmiş. O yüzden orada duruyorsun sen.
Sevgili arkadaşlar, altıncı polemiği yapmamaya karar verdim. Çünkü Ulu Önder Atatürk'ün seksen ikinci ölüm yıldönümü. Bizim için Atatürk kelimelerle anlatılamayacak kadar önemli bir insan. Yani onu o kadar seviyoruz ki, o kadar çok özlüyoruz ki. Ben e, Anıtkabir'e gittiğim zaman inanın gözyaşlarımı tutamıyorum bazen o iç tarafına girdiğim zaman. O kadar bizim için önemli bir insan ki bu ülkenin kurucusu. Bu ülkenin çağdaşlaşmasını sağlayan insan. Bu ülkenin yüzünü batıya dönmesini sağlayan insan. Bu kadar önemli bir insan. Bugün onun seksen ikinci ölüm yıl dönümü. Ve her geçen gün biraz daha çok kıymetini anlıyoruz, değerini anlıyoruz ve özlüyoruz. Sonsuza kadar ismini yaşatacağımıza bir kez daha söz veriyoruz. Hepinize saygılar, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Neden altı tane hocam biliyor musunuz? Neden beş tane değil mesela? Niye altı tane? Niye yedi değil?